Ee, Serdar merhaba.
Merhaba hocam.
Derse geldik.
Evet.
Şimdi arabayı kendine göre, koltuğu kendine göre ayarlıyorsun. Kemerini takıyorsun.
Bunu çıkarıp baştan şey yapayım.
Ee, şimdi önce koltuğunu ayarla.
Ha, önce koltuğumu ayarlayayım.
Bak Serdar, şurada böyle bir tane öbür tarafta şöyle bir parmak gibi bir şey var. Ondan koltuğu, sırt koltuğunu ayarlıyorsun. Tamam. Altta şu hemen koltuğun önünde şey var. Bir el gibi bir şey.
Çekme.
Evet, ondan ayakına göre kendini, evet, ay, debriyaja tam basacağın kadar şey et.
Aynen. Ele atınca geliyor zaten direkt.
E, koltuğunu ayarla.
Tamam.
Heh, şimdi ayarladım mı Serdar? Bak şurada bir tane düğme var. Oradan direksiyon ayarını yap.
Evet. Tamam. Bu çok güzel bir şeymiş hocam.
Evet, ayarla, kafana göre ayarladım.
Tamam.
Onu tekrar yerine al.
Ayarladım.
Evet, direksiyonumuzu ayarladık. Koltuğumuzu ayarladık. Kemerimizi takıyoruz.
Tamam. Tamam. Kemerimiz de tamam.
Şimdi Serdar, bunun vitesleri ee,
on yedi mi?
dört seri dört ağır, bir de geri vites.
Tamam. Tamam.
Şimdi debriyaja tam basıyorsun.
Evet.
Arabanı çalıştır. Çalıştır. Şimdi araç hava boşken debriyaja basamazsın. Bu araç sürekli boşta olmak zorunda, tamam mı? Araç bizim çalıştığımız için, ikinci aday olduğun için sen aracın havalar dolu. O yüzden debriyaja bas çalıştır dedim. Şimdi debriyaja tam bas.
Bastım hocam.
Vitesi sana doğru ileri bir. Biri al. Şimdi bastın mı? Çok çok sana doğru çekmiyorsun. Normal, evet. Bir.
Hı.
Taksi ayarlar gibi. Olduğu yerden iki. Sonra bırakıyorsun. İleri ittiriyorsun daha doğrusu. Heh, olduğu yer üç.
Boş.
Olduğu yer üç.
Hı.
Olduğu yer geriye dört oluyor. Heh. Şimdi boşa, tekrar boşa alıyorsun. Bana doğru tokatlıyorsun.
Size doğru.
Bana doğru tokatla, bırak. Olduğu yer ileri. Olduğu yer ileri. Heh. üç, beş olmuş oldu.
Hmm.
Tamam mı? Tekrar geriye olduğu gibi dört, altı olmuş oldu.
Altı. Var bunu.
Şimdi boşa al. Bana doğru ileri, bana doğru ileri yedi. İle, geri sekize aldım. Bana doğru ileri. Bana doğru ileri.
He.
Evet, yedi. Bana doğru geri yok. Olduğu yerde. Yani yedinin karşısı sekiz.
Arkası sekiz.
Tamam mı? Tekrar boşa al. Şimdi ağırı almak için sana doğru tokatla bırak.
Ağır almış oldun. Sana doğru çekiyorsun geriye. Bu da geri vites olmuş oluyor. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi e, araç da boş olduğu için, arkada dorse bağlı olmadığı için, yük olmadığı için üç ile hareket etti. üç ile kalk, dört, sonra tokatla beş, altı, yediye en fazla, sekize de atma.
Tamam. Zaten tamam.
Tamam mı? Şimdi üç ile kalkıyorsun.
Tamam.
Olduğu yerde, olduğu yerde, olduğu yerde. Bu. Yavaş yavaş sinyalini veriyorsun.
Sinyalimizi verdik.
Aynadan kontrolünü yapıyorsun. Araç geliyor mu gelmiyor mu?
Tamam.
Devam ediyorsun. El frenimizi bırakıyoruz. Evet.
Araba geliyor.
Devam ediyorsun. Dörde çekiyorsun. Güzel. Devam ediyorsun. Sağ sinyalini ver. Yavaş yavaş sağa doğru ilerle. O öndeki dubaya kadar yürü.
Önündekine bak.
Şu dubaya kadar yürü. Sağ sinyalini ver. Yürü. Bir sonrakine yürü. Burada duruyoruz. Geri vitesi alıyoruz. Sana doğru geriye. Evet. Şimdi yavaş yavaş yirmi beş metre geri gideceğiz Serdar.
Tamam.
Bu kadar yeterli. Kalkarken sola sinyal vererek kalkmayı unutmuyorsun. Evet. Güzel. Arabanın devrini aldır, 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 aldır. Tokatla. Olduğu yerde beş. Güzel. Devam. Bu. Ondan sonra altı, yedi devam edersin. sekize çıkma. Çek altıya. Güzel. on numara.